Ayaz'la Poyraz'ın evini sonunda buldum. Yaşasın. Siz benimle oynamıyorsunuz. Daha geçen gün kovdunuz beni. Ben şimdi geleyim de biz sizinle bakalım neler yapacağız. Siz beni kovarsınız ama ben hep gelirim. Ah, içeriden de sesler geliyor bakayım. Ah, kapıyı da açık unutmuşlar, şansa bak. Aa, şansa bak, hem evlerini buldum hem de kapıyı da açık bırakmışlar. Yaşasın. Şöyle sessizce gireyim içeriye. Bakalım ne yapıyorlar. Kimse gözükmüyor ortada. Bakalım burada kim varmış. Aa, Ayaz'la Poyraz burada oyun oynuyorlar. Hehe, şimdi beni görünce çok şaşıracaklar. Bakalım neler yapacağız birlikte. Anneleri de ortada gözükmüyor. Nerede acaba bakayım. Aa, salonda yok anneleri. Bir de gideyim mutfağa bakayım. Aa, bakalım mutfakta da yok ya. Neyse bakalım çocukların odasına bakayım ben bir. Bakayım. Aa, çocukların odasında da yok. Neyse, herhalde bir yerde iş yapıyor anneleri. Daha iyi. O görmeden ben hemen çocuklara sihirli şekerleri vereyim. Onları bir uyutayım bakalım bir neler yapacaklar. Benimle arkadaş olmuyorlar. Benimle hiç oynamıyorlar. Spiderman'i almışlar yanlarına ya. Niye kimse benimle arkadaş olmuyor? Ben de iyi bir çocuk olmaya çalışıyorum halbuki. Ben şimdi bu sihirli şekerlerden onlara vereyim de bakın bakalım neler olacak. Siz benimle oynamazsınız ha. Fark ettiler. Ben bu şekeri önce büyüğe vereyim. Küçüğe verirsem büyük anlar. O birazcık daha büyük. Merhaba Ayaz, ben geldim, şeker getirdim size. Sizinle arkadaş olmak istiyorum ben. O gün Poyraz benimle oynamadı, benden korktu. Aç avcunu. Poyraz'a da vereceğim, Spiderman'e de vereceğim, hepimiz paylaşalım. Evet, hadi ye bakalım şekerlerini, afiyet olsun. Aferin, ye ye. Arkadaş olmak istiyorum ben sizinle. Oh, bayıldı. Ayaz'ı bayılttım. Şimdi sıra bu ufaklıkta. Merhaba Ayaz. Sen de şeker ister misin? Evet, sen de ye şekerlerini. Aferin. Aman. Poyraz da bayıldı. Ayaz da bayıldı. Şimdi sıra Spiderman'de. Şimdi onu da bir bayıltayım. Ondan sonra Spiderman'e bir de kötülük iksiri de yapacağım. Bu size kötülük yapacak. Sadece kötü beni zannediyorsunuz.
Al bakalım Spiderman, sen de ye bu şekerlerden. Hadi bakalım, al al sen de al. Oh oh, hepsini bayılttım. Ayaz da yatıyor baygın, Poyraz da yatıyor. Spiderman'i de bayılttım. Bakalım şimdi ben ne yapayım, bunları bir kenara çekeyim. Bir kolaçan edeyim eve bakayım bir tekrardan. Annesine yakalanmayayım da, annesi geçen gün bana çok kızmıştı. Mutfakta yok. Bakayım. Aa, odada da yok. Bakayım. Banyoda da yok. Bir de yatak odasına da bakayım. Burada da yok. Aa, gördüm. Balkonda çamaşır asıyor. Oo, daha bir sürü çamaşırı var. Tamam, o bizi idare eder. O gelesiye kadar, işini bitirip gelesiye kadar ben şimdi çocuklarla çok güzel eğleneceğim. Şimdi gidiyorum onların yanına tekrardan. Ah, bir Ayaz'ı bir kenara almam lazım. Ayaz'ı bir kenara alayım bakayım be. Ah. Heh, şimdi Ayaz'ı ben bir kaldırayım şöyle. Koltuğa oturtturayım. Ay çok ağırmış ya. Kalkmıyor bir türlü. Ay ne yediler, ne içirdiler bu çocuğa böyle. Heh, bir kaldırayım koltuğa oturtturayım, oturuyormuş gibi yapayım da. Heh, annesi anlamasın. Heh, annesi anlamasın, görmesin onu. Heh, böyle burada uyuyakalmış zannetsin. Heh, Poyraz'ı da alayım. Ah, çekeyim şunları da birazcık. Poyraz, sen daha ufaksın ama sen de ağırsın ya. Gel, seni de şöyle bir oturtayım buraya. Allah çok ağır bunlar ya. Heh, annesi bunları uyumuş zannetsin, görmesin. Heh, ağlıyor. Spiderman nereye gitti ya? Spiderman nerede? Bulamıyorum. Eyvah, Spiderman'i kaybettim. Şimdi annesine beni şikayet edecek. Nerede bu Spiderman ya? Oo, şekerlerin, iksirin etkisi geçmiş. Spiderman uyanmış bile. Çocuklar da uyanınca birbirleriyle kavga edecekler. Kötülük iksiri yaptım onlara. Oo, Poyraz da uyandı. Ayaz da uyandı bakalım. Beni fark etmeden seyredelim onları. Aa, birbirleri şimdiden düştüler bile. Aha, hep beni kötü zannediyorsunuz ama bak siz de kötü oldunuz şimdi. <laughs> Allah, nasıl da kavga ediyorlar. Spiderman'in hiç umurunda değilsen iyi bir çocuktun Spiderman, ne oldu? Ayırsana bunları birbirlerine. Bak kavga ediyorlar, ayırsana, sen de kötü oldun. Eyvah, tıkırtılar geliyor, sesler geliyor ya, annesinin işi bitti herhalde. Ben gözükmeden bir yerlere saklanayım. Bunlar da birbirleri yemeye devam etsinler. Ha ha. Yaşasın. Allah, düştü ufaklık. Ben bir saklanayım, annesi geliyor.
Çocuklar, benim işim bitti. Siz ne yapıyorsunuz?
Anne,
Ne yapıyorsunuz siz oğlum böyle? Ne yapıyorsun kardeşin Ayaz? Niye kavga edip duruyorsunuz oğlum siz böyle?
Anne bilmiyorum, bir tane bonibon yedik, sonra bayıldık. Sonra da kavga ettik. Kavga etmeden duramıyoruz.
Allah Allah. Niye oğlum? Saçmalama. Ne bonibonu? Bonibonları nereden buldunuz böyle?
Bilmiyorum.
Ben size vermedim ki.
Hugi Bugi verdi. Hugi Bugi verdi.
Ne Hugi Wugi'si oğlum? Biz o gün Hugi Wugi'yi dışarıda bıraktık.
Eve gelmiş bir şekilde.
Aşk olsun, Hugi Wugi'den şeker mi yediniz oğlum? İksirlemiş sizi, sihirlemiş. Sihirli şeker yedirmiş. Nerede verdiği şekerler?
Bilmiyorum anne, kaçırmış herhalde.
Eyvah ya, niye böyle iksirli şeker yediniz oğlum?
Anne kavga etmeden duramıyorum.
Kardeşine zarar verme. Hayır oğlum, kardeşine zarar verme, kavga etmeyin.
Aa, herhalde Hugi Bugi şu an benim kontrolümde.
Aa, sihirli şu.
Nerede Hugi Wugi?
Onun ya da onun kontrolünde.
Nerede Hugi Wugi? Bakayım ben bulayım Hugi Wugi'yi oğlum. Bir yerlere saklanmıştır benim sesimi duyunca. Bakayım burada da yok, odanızda mı acaba?
Anne zor ay.
Buldum oğlum, Hugi Wugi buradaymış. Odanıza gelmiş ya. Biz seni istemiyoruz dedik Hugi Wugi. Şekerini de buldum. Tamam. Şimdi sizi düzelteceğim iksir. Hugi Wugi çıkar mısın lütfen evimizden? Git, biz seni istemiyoruz. Git. Çocukları iksirlemişsin. Çabuk git evimizden. Tamam. Hugi Wugi'nin iksirli şekerlerini aldım. Hadi bakalım yiyin bu şekerlerden birer tane. Düzeltsin sizi. Aç ağzını.
Tamam, ben bir tane.
Elini aç Ayaz.
3-4 tane verir misin?
Tamam. Sen de ye Poyraz bunlardan.
5.
Hadi düzeltsin. İksirli şekerler sizi. Yiyin çabuk, sabah beri kavga mı ediyorsunuz siz? Akıllı çocuk olun, yabancılardan kimseyi almayın.
Yürüyebiliyorum.
Kimseden hiçbir şey almak yok oğlum.
Yürüyebiliyorum.
Sihirin etkisi geçti değil mi?
Evet.
Aferin size. Bundan sonra sakın yabancılardan hiçbir şey almak yok. Bak sihirliyor sizi. Siz güzel kardeşlersiniz. Tamam mı? Birbirinize sakın zarar vermeyin. Yabancılardan hiçbir şey alıp yemeyin. Aferin size. Hadi bakalım oynayın şimdi.